Herkese yeni bir videodan merhabalar. Daha doğrusu günaydınlar. Ee, umarım iki bin yirmi iki umduğunuzdan daha <laughs> güzel geçiyordur. Ee, benim için bu hafta pek güzel değildi. Ee, biraz Şimdi bütün malzemeleri ölçülerine göre koydum. Bu ölçüleri size açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi karıştıracağım ve karıştırmadan önce tavamın altını yakıyorum. Çünkü biraz ısınması gerek. Çok az, aynı krepte olduğu gibi ilk seferde çok az yağ damlatacağım. Ama diğer seferlerde yağ koymanıza gerek yok.
Ve bunun özelliği çok harlı ateşte pişmeyecek. Daha böyle orta ateşte pişirmemiz gerekiyor. Yoksa yanar. Bliniler hazır. Şimdi süsleme aşamasına geçiyoruz. Sonrasında da hemen tadına bakacağız. Süslemek için tabii ki muz, e, Nutella kullanacağız. Bu tatlı olan için. Tuzlu olan için de havyar. Bunu marketten aldım. Dışarıda yediklerim çok lezzetliydi ama marketten aldım. İlk defa aldık. Tadını inşallah beğeniriz. Ve krem peynir. Hepsini tek şimdi yapalım, göstereceğim size. Kokusu inanılmaz. Tadını çok merak ediyorum. Umarım güzel olmuştur. Tatlı olan hazır. Şimdi tuzlu olanı yapacağız birlikte. Tatlı olan için Nutella ve muz kullanmıştık. Tuzlu olan için de havyar ve krem peynir kullanacağız. Havyarı da göstereyim size. Bakalım lezzetli duruyor. Marketten ilk defa aldık. Daha önce hiç denememiştik. Tabii dışarıda yedim de. Dışarıda yediklerim çok lezzetliydi. Umarım bu da öyledir. Çünkü birkaç tane farklı marka vardı. Biz herhangi birini aldık çok da bilmediğimiz için. Ama güzel duruyor. Bakalım deneyeceğiz şimdi sizinle birlikte. Bunun şekli önemli. Genelde bunu dörde katlıyorlar ya da rulo şekline getiriyorlar. Ben dörde katlanmış halde yediğim için size de bu şekilde yapıyorum.
Evet, şimdi sıra geldi havyar eklemeye. Tabii havyarı ekledikten sonra yeşilliklerimizi unutmuyoruz. Ben dereotu ve e, maydanoz kullanacağım. Ama istediğinizde kullanabilirsiniz. Yani öyle bir sınırlama yok tabii ki. Biraz da görüntü açısından aslında üstünü süslemek için konuluyor. Evet, tuzlu blinilerimiz de hazır. Buna içine krem peynir sürdüm. Üstünde de havyar ve yeşilliklerimiz var. Genelde ya havyar ya da somon, çiğ somon kullanılıyor. Ama biz havyarı tercih ettik. Çünkü somonlar çok büyük satılıyordu ve ben genelde balık çok fazla tercih etmiyorum çiğ. O yüzden bunun daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için biz havyar tercih ettik.
Evet, şimdi sıra geldi tadım testi yapma. İlk olarak havyarlıdan başlayacağım. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Yakalamışız lezzeti. Bu güzel olmuş. Gayet lezzetli.
Sıra geldi çikolatalı bliniyi denemeye. Ee, ben tatlı olanı daha çok beğeneceğimi düşünüyorum. Ama havyarlı da gayet lezzetliydi. Hmm, mükemmel.
Bunu orman meyveleriyle de süslüyorlar. Ama ben muzu daha çok sevdiğim için muzu tercih ettim. Ama siz onları da tercih edebilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Pankek gibi düşünün. Bu da çok güzel. İkisini de deneyip yorumlar kısmına, videonun altına düşüncelerinizi bekliyorum. Heyecanla.
Ve tekrardan merhabalar. Bizim evde akşam yemeği hazırlıkları başladı. Sabah da bahsettiğim gibi e, Ruslara özel pelmeni yapacağız. Önce pelmenin ne, ne olduğu hakkında size kısa bir bilgi vereyim. Aslında bizim Türk mantımızdan çok da farklı olmayan bir lezzet. E, tek farkı bunu e, şekli farklı, yuvarlak yapıyorlar. Birazdan paketi açtığımda göstereceğim size. Ve içeri kıyma, işte patates, peynir gibi farklı içerikleri olabiliyor. Yine aynı bizim yediğimiz gibi yoğurt ve salçalı sosla yiyorlar. Pelmeniyi marketten özel dondurulmuş olarak aldım. E, paketi de şöyle. Bizim aldığımız kıymalı olan e, ama helal. Zaten üstünde helal şey e, damgası var. E, o şekilde e, işte tavuk falan da alabiliyoruz. E, şeklinde size göstereyim hemen.
Ee, üstünde böyle direkt zaten helal diye yazıyor. Arkasında da Arapçası yazıyor. Bunu Rus alfabesi olduğu için belki okuyamazsınız ama direkt arkada damgası var. E, pelmeninin şekli de böyle, şu an donuk olduğu için size koparıp gösteremedim ama genel olarak şekli böyle yuvarlak bir şekilde. E, şimdi bunu aynı mantıyı pişirir gibi pişireceğiz. Sonra da sunumda yine aynı şey.
Evet, pelmenilerimiz pişti. Şimdi süslemelerini yapıyoruz. Sonra da tadım testine geçeceğiz. Ve tabii ki son dokunuşlar. Son halini hemen göstereyim size.
Son halde bu şekilde oldu. Bizim mantıdan pek bir farkı yok. Şimdi tadı bakalım nasıl olmuş.
Şimdi sıra geldi tadıma, bakalım nasıl olmuş. Çok merak ediyorum. Gayet başarılı olmuş. Hepinize öneriyorum. <laughs> Buraya geldiğinizde mutlaka denemelisiniz. Zaten burada bir, e, her restoranda rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir lezzet. Hmm, mutlaka denemelisiniz.
Evet, bugün yaptığımız lezzetleri, tariflerini aşağı size e, videonun altına bırakacağım. Deneyip yorumlarınızı benimle videonun altında yorum olarak paylaşabilirsiniz. Hepinizin e, beğenip beğenmediğinizi merak ediyorum. E, bugünlük videomun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.